Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber oyununuzu nasıl güncelleyebilirsiniz? Güncelleme yapmadan önce neler yapmanız gerekiyor ondan bahsedeceğim. Öncelikle yapmanız gereken klasörler kısmından klasörlerinize girmek. Daha sonra belgeler, Electronic Arts, The Sims 4 ve buradaki 3 tane klasörü bizim ayırmamız gerekiyor. Neden ayırmamız gerekiyor? Çünkü biliyorsunuz Mods klasöründe bizim modlarımız oluyor. Saves klasörü oyuna ait verilerin kaydolduğu bir klasör ve bu çok önemli bir klasör. Tray klasöründe ise oyuna ait diğer verilerimiz var. Bu üç klasör olmazsa oyunumuzu oynayamayız. Ve güncellemek istiyorsak eski simlerimizin ya da modlarımızın kaybolmasını istemiyorsak bu klasörleri bizim mutlaka ayırmamız gerekiyor. Ayırmak için de ne yapacağız? Siz bu üç klasörü alıp böyle basılı tutup masa üstünüze atacaksınız. Bu şekilde 3 klasörü ben masa üstüme attım. Daha sonra siz The Sims 4'ünüzü indireceksiniz ya da Origin üzerinden alacaksınız. İsterseniz benim videomdan indirebilirsiniz. Benim videomdan indirmek isterseniz şurada kısa bir özet geçeyim. İndirme linkinden indiremeyenler olacağını düşündüğüm için size göstermek istiyorum. İndirme linkine basıyorsunuz. Daha sonra burada 5 saniye bekleme süremiz oluyor. 5 saniye bekledikten sonra devam et seçeneğinden burada bir reklam çıkıyor. Bunu kapatıyoruz. İzin ver diyoruz ve bildirimlerimize izin veriyoruz. İzin verdikten sonra bilgisayarınıza çeşitli bildirimler gelecektir. Örneğin bunun gibi ya da bilgisayarınızda virüs var gibi bildirimler gelecek. Ama bu bildirimler kesinlikle gerçek değil. Sadece reklam gibi düşünün bunları. Bilgisayarınız virüs kapmış gibi ya da bir şeyler indirmeniz gerektiği gibi gösteriyor. Bunları daha sonra ben Microsoft Edge kullandığım için Microsoft Edge ayarlarından bunları devre dışı bırakıp kaldırıyorum. Bu sayede biz de sitemize gelmiş oluyoruz ve bu videoda ben gayet açık ve net şekilde kurulumdan bahsediyorum. Linkini açıklamaya bırakacağım, önerilenler kısmına bırakacağım ya da kanalıma göz atarak bu siteye gelip bu videoya gelip kurulumu yapabilirsiniz. Daha sonra oyununuzu indirdiniz ya da Origin üzerinden sahip oldunuz. Tekrar belgeler kısmından Electronic Arts The Sims 4 klasörüne bastığınız zaman buradaki içinde hiçbir şey olmayan Mods, Saves ve Tray klasörleri olacak. O klasörleri silmeniz gerekiyor ya da masa üstüne atacaksınız. Masa üstüne attıktan ya da sildikten sonra Tray, Saves ve Mods klasörünü yeni indirdiğiniz oyunun belgeler kısmındaki The Sims 4 klasörüne atmanız gerekiyor. Yani değiş tokuş yapacağız. Bu sayede güncellemeyi yapmış olacaksınız ve eski oyununuza dair verileriniz kaybolmamış olacak. Ama ben özet geçmek istiyorum önemli yerlere. Eğer benim videomdan indirecekseniz dediğim üzere bildirimlerinize izin verdikten sonra mutlaka Kapatın ki bilgisayarınıza çeşitli reklamlar gelmesin. Mesela burada örneğin bir tane geldi. Bir de demek istediğim şu ki oyununuzu silmek için denetim masasından programlar kısmından silin ki her şey tamamıyla silinsin ve yeni indirdiğiniz oyunda sıkıntılar çıkmasın. Antivirüslerinizi de kapatın. Bu sayede hata alma olasılığınız daha aza inecektir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Eğer sorularınız olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Her zaman size yanıt vermeye hazırım. Hoşça kalın.